Doğa ve Kafes Kuşları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nicobar Güvercini Caloenas nicobarica, doğanın en büyüleyici kuşlarından biridir. Adını, Hindistan'ın doğusunda yer alan Nicobar Adaları'ndan alan bu kuş, etkileyici tüy yapısı ve nadir görünümü ile dikkat çeker. Boyut Nicobar Güvercini yaklaşık 40 cm uzunluğundadır. Ağırlık ortalama olarak 600 ila 700 gram ağırlığındadır. Tüy rengi Nicobar güvercininin tüyleri, yeşil, mavi ve bakır tonlarında parlak renklere sahiptir. Bu tüyler, özellikle güneş ışığında muhteşem bir parlaklık sergiler. Göz rengi kırmızımsı kahverengi gözlere sahiptir. Kanatlar uzun ve güçlü kanatlara sahiptir. Bu sayede göç edebilir. Nicobar Güvercini, Andaman ve Nicobar Adaları, Güneydoğu Asya, Solomon Adaları, Palau ve Yeni Gine gibi bölgelere özgüdür. Genellikle tropikal yağmur ormanları ve kıyı bölgelerinde bulunurlar. Sosyal yapı genellikle sürüler halinde yaşarlar ve oldukça sosyal kuşlardır. Beslenme meyve, tohum ve tahıllarla beslenirler. Ayrıca böcekler ve küçük omurgasızlarla da beslenebilirler. Nicobar güvercini, göç eden bir kuş türüdür. Üreme dönemlerinde farklı adalara göç ederler. Nicobar güvercini, ağaçlara veya çalılara yuva yapar. Genellikle tek bir yumurta bırakırlar ve her iki ebeveyn de kuluçka döneminde aktif rol alır. Nicobar güvercini, habitat kaybı ve yasa dışı avlanma nedeniyle tehdit altındadır. Uluslararası Doğa Koruma Birliği, IUCN tarafından, neredeyse tehdit altında olarak sınıflandırılmıştır. Koruma programları ve yasaların uygulanması, bu nadir kuş türünün korunması için büyük önem taşımaktadır. Nicobar güvercini, zarif tüyleri ve eşsiz yaşam tarzı ile doğanın harikalarından biridir. Bu kuşlar hakkında bilgi sahibi olmak, onların korunmasına katkıda bulunmak için önemlidir. Doğal yaşam alanlarının korunması ve yasa dışı avcılığın önlenmesi, Nicobar güvercinlerinin geleceğini güvence altına almak için kritik öneme sahiptir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.